Belki bilenler vardır. Bir haftadır ağır hastaydım. Ve dedim ki hava değişikliği iyi gelebilir. Şu anda havaalanındayım. Paris'e gidiyorum. Paris'te klasik Louvre Müzesi. Ne vardı sonra? Disneyland, Eyfel Kulesi, ıvır zıvır birkaç görüp döneceğim. Bunları da vlog çekmeyi planlıyorum. Belki tek videoya sığdırırım. Belki iki bölüm yaparım. Çok güzel şeyler varsa 3 bölüm de olabilir. Umarım çok fazla gürültü yoktur. Sesimi alabiliyorsunuzdur. Bakalım nasıl olacak. Gidelim görelim Paris'i. Bir de o ikonik pasaport arasına sıkıştırılmış bilet fotoğrafı vardır ya. Paris'ten beklentilerim Eyfel Kulesi önünde fotoğraf çekilmek, ırkçı Fransızlar tarafından azarlanmadan turu bitirmek ve şanslıysam bir yerde Messi'yi yakalamak. Paris'e indim, şu anda Paris Havalimanı'ndayım. Böyle bir yer. Çok gösteremedim etrafı, her şey alelacele gelişti. Hastalıktan dolayı da sesim gitti. Burnum zaten akıyordu. Bir de uçakta kulaklar tıkandı. Süper gidiyor işler. New York beremle alana giriş yaptım. Meşhur kule burada. Böyle de bir park. Efsaneye göre 2. Dünya Savaşı'nda Hitler Fransa'ya giriyor. Paris'e gelip Eyfel Kulesi'ne çıkamasın diye asansörlerin halatlarını kesip sabote ediyorlar. Ve Eyfel Kulesi'ne Hitler çıkamıyor. Fransa'yı ve Paris'i fethetmiş olmasına rağmen. Sonra da zaten adamı geri sürüyorlar dışarıya. Ha, bu arada ister inanın ister inanmayın, Eyfel Kulesi hayal ettiğimden bayağı bir küçükmüş. Şimdi diğer güne geldik. Eyfel Kulesi'nin üstüne çıkacağız bu sefer. Kocamanmış. Sözümü geri alıyorum. Çıktım tepeye. Fena olmayan bir manzarası var. <coughs> Şu nehrin adını hatırlamıyorum. Şehri ikiye bölen nehir. Paris manzarası. Evet, nehrin adını öğrendim. Sen Nehri'ymiş. Şu yukarıda birkaç kule olan yerde Ressamlar Tepesi denen yermiş. Şu camlı bina Büyük Saray. Burada da sergiler falan yaptırmış Abdülaziz zamanında. Yanlış bilmiyorsam.
Binalar hep birleşik, şekilleri birleşiyorlar. Şurada farklı bir yapı var. Genel bir yorum yaparsam aşırı keyif aldığım bir yer olmadı Paris. Eyfel Kulesi dışında görülecek çok fazla şey var mı? Bence yok. Ama efsaneler vardır ya, işte Paris, her yerde fareler geziyor, her yer bok kokuyor falan. Öyle bir şey de yok. Hepsi uydurma. Detayları gösterdim zaten, manzarayı vesaire. Devam. Tekneye bindik. Neydi ya nehrin adı? Sen Nehri mi? Sen olsun hadi. Sen Nehri'nde geziyoruz. Bütün Paris turlayacakmışız. Eyfel Kulesi yine her yerden görünüyor. İlgimi çeken başka bir şey oldu.
Davanti a voi il fascino di una struttura metallica abbellita da sculture in pietra e in bronzo in stile Novecento.
Koşan insan çok fazla. Herkes koşuyor burada. Şortunu, taytını çekip koşuyor millet. <laughs> İlginç. Bugün cumartesi.
Alexandre III. Vor Ihnen ein Beispiel für den Charme der modernen Metallbauweise. Die Brücke wurde der französisch-russischen E dedicada à aliança franco-russa.
Parisliler cumartesi günü koşmayı çok seviyorlar. Bolca tarihi yapı var. Taştan.
Tribord, l'esplanade des Invalides marque le début du quartier de Grenelle, qui est aujourd'hui une partie résidentielle de la capitale.
Şu an bu köprüyle ilgili bir şeyler anlatıyor ses de. Zırva. <laughs> İnsanlar el sallıyor.
You can see the Esplanade des Invalides.
Dokunur muyum lan?
This esplanade marks
Era antigamente a estação de trem do Sudoeste.
Binalar birbirine benzer.
Ela foi restaurada nos anos 80 do século passado e hoje em dia abriga uma coleção de arte do século XIX.
Bu binada sanırım tiyatroymuş. Nehirde devam ediyorum ilerlemeye.
is enlarged, destroyed, rebuilt, overloaded, burnt, and built again to become what it is today.
Madem bahsedecek bir şey yok şu anda, iki kelam edeyim. Gezmek, görmek ve bunun insana nasıl etki ettiği hakkında.
A babor, el Palacio del Louvre.
İlk kez yurt dışına çıktığımda Portekiz'e gitmiştim.
Desde el siglo XIII fue la residencia y la fortaleza de los reyes de Francia.
Şu anons da bir sus da keşke, Fransızca Fransızca konuşuyor. <coughs> Bir hafta orada vakit geçirdim ve geri döndüğümde tamamen bambaşka bir insan olmuştum.
De Felipe Augusto hasta nuestros días, el Louvre ha sufrido profundas modificaciones. Actualmente, el Louvre está nuevamente en fase de ampliación y restauración.
Yani çok önemli bir şey mi yaptım orada? Hayır. Ama gittim, geldim ve sanki bir seviye atlamışım gibi hissettirdi bu bana.
Il Palazzo del Louvre fu dal XIII secolo la residenza e la fortezza dei re di Francia.
Her türlü seyahat, farklı yerlere gitmek, konfor alanının dışına çıkarttığı için seni özgüvenine olumlu etki ediyor.
Lontano dalla popolosa Cité, la Grande Galleria ospitava buona parte delle collezioni
Die französische Könige weit abgelegen von den populären Wohnvierteln.
O yüzden hepinize tavsiye ediyorum. Yurt içi, yurt dışı her fırsatta seyahat edin. Farklı yerlere gidin.
In der von der Seine aus sichtbaren Ufergalerie war ein Großteil der Kunstschätze untergebracht, die im Laufe der Raubzüge erbeutet wurden.
Hatta mümkünse bunları tek başınıza yapın. Çok daha iyi olacaktır size, çok daha fazla şey katacaktır. Aynı şekilde en son neyden bahsettim?
À esquerda, o Palácio Louvre, fundado no século XIII, era a fortaleza dos reis da França.
Sosyal medya hesabınızı da güzel kullanmanız gerekiyor. Güzel yerlere gidersiniz, güzel fotoğraflar çekilirsiniz ve güzel bir profiliniz olur. Bunu da unutmayın.
Palais de l'Institut.
Hiç Fransızca bilmiyorum.
Construit par l'Auguste Mazarin, le palais de l'Institut est le siège des
Öğrenmek istediğim dillerden birisi ama önce Almancayı geliştirmem, sonra İspanyolcayı halletmem gerek. Devamında Fransızcaya geçeceğim.
École des Beaux-Arts, the Fine Arts School, and the Palais de l'Institut, built by Le Vau.
Öğrenmesi çok zormuş, öyle söyleyenler var. Bazıları zor değil diyor ama Fransa'da yaşayıp 2 yılda öğrendim diyenleri de duydum.
Palais de l'Institut is the seat of the academies and the French Institute.
Göreceğiz.
A estribor, la Escuela de Bellas Artes y el Palacio de Janséniste.
Fransızca bilenler varsa yoruma belli etsin kendine. Anons hala susmadı ama ben çekimlerimi yapmaya devam edeceğim.
Au milieu de la façade, une porte monumentale en chêne, ornée du chiffre de Louis XV en bronze.
İmkanınız varsa Avrupa'ya değil de Amerika'ya gidin. Amerika'yı tercih edin. Niye dersen, Amerika'da gerçekten etrafın canlılığını hissediyorsun.
Île de la Cité. Paris, qui s'appelait encore Lutèce, était limitée à la seule île de la Cité.
Seni de yukarı çekiyor.
The Île de la Cité, Paris was originally confined to this island alone, the island of the city.
Seni de canlandırıyor. Ama Avrupa sıkıcı. Bayağı sıkıcı diyebilirim. Birkaç tarihi eser görüyorsun.
Isla de la En su origen, París, que se llamaba Lutetia, se limitaba solamente a la isla de la Cité.
Birkaç bina görüyorsun. Ivır zıvır. <laughs> Paris'teysen. Aa, lanet.
Il cuore della capitale, perché Parigi, quando si chiamava ancora Lutetia, era limitata solamente a quest'isola.
Paris'teysen Eyfel Kulesi. İtalya'daysan Pisa Kulesi. Almanya'daysan o da yok. Tatsız yani.
La Cité. Zu Beginn, als Paris noch Lutetia hieß, reichte die Stadt nicht über diese Insel hinaus.
Amerika ama say say bitmiyor. Her yerinde farklı bir çılgınlık var. O yüzden
A Île de la Cité.
imkanınız varsa kesinlikle Amerika.
Paris estava originalmente. Sua construção começou em 1518 e terminou em 1606.
Tabii bunların ikisi için de vize almak zor. Avrupa için de çok zor. Amerika için çok çok zor.
No seu ponto central está a estátua equestre do rei francês Henri IV, que pôs um fim às guerras religiosas.
Ne yapılabilir? Kendini geliştirip fırsatlara karşı sürekli açık tutman lazım. Pasaportunuz güçlü olsun ki daha rahat vize alabilin.
À bâbord, le palais de justice, reconstruit par Napoléon III, il étouffe la Sainte-Chapelle, joyau de l'architecture gothique du XIII.
Önce vizesiz ülkelere gidin. Bol bol gezin. Pasaport böyle kitap gibi olsun. Sayfalar dop dolu olsun. Çarşıya geldik. Sonunda şehrin ölü olmayan bir tarafı. İçeride AVM gibi bir yer vardı. Oturdum orada biraz yemek yedim. Hediyelik eşyalar aldık. Bir sürü ıvır zıvır. Şunlardan bir sürü oldu elimde. Güzel. Bu tarafları beğendim. Bayağı canlı yerler. Paris'in keyifli yerlerinden diyebilirim. Kapat. Yerlerde böyle çöpler var. Buraya da evsizler yatağını yapmış. Dubai'de falan yoktu mesela böyle şeyler. Avrupa galiba bu işleri tam kotaramamış ha. Amerika'da yerde çok fazla çöp gördüğümü hatırlamıyorum. New York dışında. New York'ta çok fazla çöp vardı tabii ki. Onun dışında her yerde şehir merkezlerinde aşırı şekilde evsiz var. Evsizlikten çıkar sağlıyorlar. Evsizlere maaş veriliyor zaten destek adı altında. Bu yüzden de bu insanlar çalışmak istemiyor. Çalışırsa vergi ödeyecek, bu da bu da evsiz oluyor. Hem oradan geliri alıyor hem dileniyor derken krallar gibi yaşıyor. Hadi bakalım Paris vlogu devam. Bugün gezinin son günü Disneyland istikamet. Şu anda metrodayım. Baya karışık oldu. Metrolar çok karışık. Tabela mamela yollar. Ama eninde sonunda yolumu buldum. Aktarma yaptığım 3. trenle hedefe varacağım. Burada da ilginç bir şey fark ettim bir de. Normalde dünyanın her yerinde metrolarda ışıklı tabela olur ya içeride. Geçtiğin duraklarda ışık yanar, gideceklerinde yanmaz. Böylece nereye gideceğini anlarsın. Burada tam tersi. Hepsinde ışık yanıyor. Geçtikçe ışıklar sönüyor. Bayağı bir kafa karıştırdı ama buldum.
Bu da tren bileti. Metro dışında bir de RER treni diye bir şey var böyle. Daha uzak mesafelere gidiyor. İki katlı yapmışlar. Yukarıda da oturaklar var. Güzel olmuş. Türkiye'deki YHT'ye benziyor. Evet, Disneyland'e geldim. Bilet nasıl alınır, nereden alınır bunları bilmiyordum. Kapıdaki görevliye sordum. Dedi ki biletler sadece online alınıyor. Online uğraştık, uğraştık. Bir Starbucks buldum, internetine bağlandım. Derken tam bilet alacağım, tık kabul etmedi. Bir daha denedim, kabul etmedi. Kredi kartının limiti dolmuş. Nakit parayı da kabul etmiyorlar. Paris'e gelip Disneyland'e giremiyorum yani. Ben de üzgün şekilde <coughs> Starbucks'ta karnımı doyuracağım. Ne yapalım? Ama bozmaz. Bozmaz. Her zaman terslikler, her zaman kötülükler çıktı. Bunun da elbet bir karşılığı, bir hayrı vardır. Paris'e geldin, Starbucks'a mı gidiyorsun demeden önce şöyle göstereyim. Her ülkenin Starbucks'ında farklı ürünler vardır. Fransa'da peyniriyle meşhur olduğu için <coughs> böyle 5 peynirli bir tost yapmışlar. İçi peynir, dışı peynir. Güzel ürün. Denemenizi tavsiye ederim. Buradaki hediyelikçiye girdim. Araya tarafta Disney oyuncakları var. Dev bir kupa. Mickey Mouse, Minnie Mouse kupalar, kupalar, kızların taktığı taçlar. Kardan adam yapsak senle. Buradaki Milka çeşitleri. Böyle dolu dolu sandviç gibiler var. Triolade. Her şeyi oraya koymaya devam. Böyle acayip büyük bir tren istasyonu var. Şu arkadan geldim ben. Burada birkaç mağaza var. Şuradan dışarısı Disneyland. Ondan sonra ileri gidiyorum. Şöyle bir Starbucks var. Görünüyor mu? Önümde yine mağazalar vesaire vesaire. Marketlerde gezerken çeşit çeşit şeyler gördüm. Size de gösterdim zaten. Onları biraz da yakından göstereyim dedim. Burada yağlı un kurabiyesi gibi bir şey var. Pubueva. Fransızca garip bir dil. Sürekli oy oy diyerek konuşabildiğiniz bir dil. Bisküvili çikolatalar var. Bu çeşit. Böyle acayip bir şey var. İçi karamelli. Bu neydi bu? Tafi tafi öyle bir şey var ya Bim'de. Onun gibi görünüyor. Yine bir çeşit yağlı kurabiye tarzı. Şunun aynısı. Şunu çok beğendim. Kinder Duo diye bir şey çıkarmış. Bisküvili çift renkli iyidir. Bu güzeldir. Böyle kekler var. Amerika'da da vardı böyle şeffaf pakette satılan muzluydu onlar. Bunlar çikolatalı. <coughs> Bu da aynısı. Burada da yine başka bir çeşit kurabiye var. Şu Kinder'in bir tadına bakayım bari kamera karşısında. Şu anda açıyorum. Kinder'in bütün ürünlerini çok severim bu arada ya. Ne yapsalar güzel oluyor. Yeniyor yani. Çikolatası, yumurtası, bisküvileri, Kinder Chocobons vardır mesela. Onlar da iyidir. Böyle çıktı paketten. Paketi biraz yanlış açtım ama olsun. Çift taraflı. Güzel. Yurt dışındaki çikolatalar acayip yağlı oluyor ya. Ama bizdekiler de acayip şekerli oluyor. Beyaz kısmı güzelmiş. Kapanış yapabiliriz. Anlattım önceki kesitlerde Disneyland'e giremedik. Disneyland diyorlar ona da bu arada burada. <laughs> Şimdi <coughs> gün bitti. Yarın hatta İstanbul'a döneceğim. Paris'ten bu kadar. Hiç çekim yapmadım. Disneyland'e giremedikten sonra birkaç markete girdim. Oralarda ufak çekimler yaptım. Hava çok soğuktu sonra. Açık alanda duramadım daha fazla. Bir AVM varmış yakınlarda. Oraya geçtim. Orada da çekim yapmak aklıma gelmedi açıkçası. Bir şeyler aldım. Vakit geçirdim. <coughs> Bir de yemek yedim ve döndüm. Dönerken tren için sıra bekliyordum bilet almak için. Danışmada bayağı uzun işler vardı. Ondan sonra bir türlü bana sıra gelmedi. Ben de dedim böyle iş mi olur? Bıraktım. Bir baktım çıkıştan giriyor bir sürü insan. Meğer Avrupa'da kimse trene para vermiyormuş. Herkes açık kapı <laughs> gördü mü giriyor mu ya da birinin arkasından falan giriyor turnikede. <coughs> Herkes tren yolculuğunu bedavaya getiriyormuş. Ben de öyle yaptım. En azından yarısı bedavaya geldi. Bu şekildeydi. Disneyland'e girememiş olmasa olamaz. Konuşamadım. Disneyland'e girememiş olsam da keyifliydi. Eyfel Kulesi'ni kaçırmadım. Onu gördüm geçen gün. Nehirdeki yolculukta da size bir şeyler çektim zaten. Bugün de böyle oldu. Olsun. Bozmaz. Gezmeye, görmeye devam. Hepinize söylüyorum ki gezin. Zorluklar yaşadığınızda. Mesela bugün Disneyland'e gidecekken metroya biniyorum. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Tren gidiyor mu, geliyor mu bilmiyorum. Aktarma yapacağım, bileti nereden alacağım? Hiçbirini bilmiyorsun. Ve bilmediğin için rahatsız edici bir durumdasın. Konfor alanının dışındasın. Konfor alanının dışında bir şeyler yaptığında, zorlandığın zamanda da bu seni çok geliştiriyor. O yüzden zorlanacağınız şeyler yapın. Gezin, görün, konfor alanınızın dışına çıkın. Beni dinlemeye devam edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğin için teşekkür ederim. İlerlemeye devam et. Görüşürüz.